Sönmeyen ateşe gidiyoruz. Partizanların mücadele ettiği yer.
Şu anda ayrıldı. Evet, euro. İyi değiştirip gitmeyi düşünüyorum da.
Evet.
Bodrum falan.
Vah vah vah.
Sizin oralardan bir teklif geldi, gidecektim.
Vah. Ne, nerede?
Karada kalıyor. Biga tarafında mıydı? Vallahi bilmiyorum ki, bilmem ne fabrikası diye. Hoşuma gitmedi.
Aha, Morika Han.
Burası ham mı?
Morika Han'ıymış. Saraycı. Hmm. Açık otantik. Kapalı çarşı gibi bir şey ya.
Evet, bu tarafa doğru yanaşabilirsiniz lütfen.
Evet, evet.
Evet, evet.
Evet. Böyle bir onun benzeri gibi. E, aynen. Eskişehir'de de var böyle bir han. Hmm. Oraya da benziyor.
Biraz daha yanaşabilirsiniz.
Odun pazarındaki yer.
Beni daha rahat görebilirsiniz. Böyle önünde durabilirsiniz.
Aynen öyle.
Tamam, evet. Gördüğünüz gibi çok güzel, huzurlu bir yer. Burası eski bir kervansarayı. Bursa'nın Kozahan'ına çok benzetirler buradakiler.
Allah Allah.
Burası da bizim eski Kozahan'ımız.
Kopya çekeyim.
Adı Moriç Han. Moriç de Boşnak bir soy ismi. Genelde bizim soy isimler Viç'le biter. Oğlu anlamına gelir. İki kardeş, en son olarak iki kardeş Moriç soy isimli kardeşleri buraya işlettikleri için adı Moriç Han kalmış. Ama aslında Gazi Hüsrev Bey'in vakfından yapılan bir kervansarayı, hatta orada onun tabelası da yazıyor.
Gazi Hüsrev.
O dönemde bu Saraybosna çok büyük ticari e, merkezi olduğu için çok büyük sayıda hanlar, kervansaraylar yapılmak zorunda kalmıştı. Aynı, o, aynı zamanda bu e, kervansarayı o yüzden yapılmıştı. Ama en büyük olan, en büyük kervansarayı olarak biliniyordu. Çünkü üç yüz kişiyi konaklayacak kadar odaları vardı. Aşağısı da atların bağladığı yerler olarak kullanılıyordu. seksene yakın atın sığabildiğini söylentiler var. Ve buraya gelen misafirler üç gece ücretsiz kalabiliyorlardı.
Aa.
Genelde kervansaraylarda yapılan bir uygulama olmuştu. Biz de hep diyoruz Anadolu'dan gelen bir adet, hani üç günlük misafirlik artık artık yok. Şimdi de gördüğünüz gibi çay kahve içebileceğiniz çok güzel bir yer. Özellikle bu ıhlamur ağacın altında yaz sıcaklarında bile güzel serin olur. Çay kahve demişken biz biliyoruz ki Türkler çaysız yapamıyor ama ben şimdi burada bir çay söylesem kendime, bana ilk gelen soru neyin var, geçmiş olsun, hastalandın mı diye Arkadaşlar. Çünkü ben biz sadece hasta olduğumuz zaman çay içiyoruz. Yani çay içen bir boşnak görürseniz mutlaka bir hastalık vardır. Biz hep kahve içiyoruz. Günümüz kahveyle başlıyor, kahveyle bitiyor. O kahvenin içmek için bin tane bahane de buluyoruz. Genelde kahveler Boşnak kahvesi diyeceksiniz. Ee, bakır cezvenin içinde, kulpsuz fincanın e, içinde kulpsuz fincanın hikayesini anlattın mı Cahit? Tamam. Neden kulpsuz fincandan Boşnaklar kahve içiyorlar? Ve belki farkına vardıysanız fincanın e, kahve dökmeden önce fincanın ortasında bir yıldız göreceksiniz. Rivayete göre Paşa'nın dizisi, şimdi biliyorsunuz Osmanlı ile beraber biz burada İslamiyet'i kabul ediyoruz. Önceden Hristiyanlık mezheplerimiz vardı. Yani Osmanlı geldikten sonra İslamiyet geliyor. Kahve de geliyor İslamiyet. Rivayete göre